Merhaba arkadaşlar. Diğer videomuza yarım kalmıştık. Şimdiki videomuza devam ediyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi bir tane tuval yaptık. Şöyle bunu yapmıştık.
Abi ben ben çubuğla ben çubuğla şey yaptım, çalışma masası şeyde yarar ormanlara girdiğimizde.
Lamba gibi bir şey. Efe.
Tamam.
Efe, inek ve domuz var burada, öldür.
Nerede?
İnek ve domuz. Ya bu sefer ben öldüreceğim.
O iş bana göre.
Kaçma lan.
Gel lan.
Bana niye sıkıyorsun ya? Aa, canım acıdı.
Ben burada oynayayım.
Domuz bu yavruymuş. Bırak büyüsün sonra gelsin yanımıza.
Ne yapacağım? Öleceğiz biz.
Şimdi tarla yapacağız Efe.
Hı.
Gel yanıma şimdi.
Geldim.
Sana ihtiyacım var.
Eh.
Ya da bırak ben yaparım ya.
Abi, bir şey diyeceğim.
Ne var?
Abi ben oku diğer elime aldım.
Aa, ben şeyi almayı unuttum. Bekle, yaratıcıyı alıp hemen geri bırakacağım.
Abi bak. <laughs>
Efe, ben eşya alacağım ha, yaratıcıdasın şu anda. Eşya alma. Sadece ben bir eşya alacağım. Ne alacaktım ben ya? Ne alacaktım acaba? Heh, bir tane şey tohumlardan alacaktım.
Bu resim almayı unuttuk. Bir tane resim olur mu?
Hayır hayır hayır, tohum alacağım. Tohum resmi olur olur Efe.
Hı?
Eşya almak yasak dedik.
Sen de aldın.
Bir tane altmış tane büyüden elma yeter herhalde. Bir soğanla koyunları biri kendimize çekmek için yeter bu kadar. Efe, yaratıcı alıyorum. Hayatta kalmaya alıyorum geri. Bu seferlik yeter ya. Başka hayatta kalmaya almıyor.
Kendi
Efe, koyun var. Kurt da var Efe. Burada kurt ne gezer?
var mı?
Ee, kurt da var.
Öldü. Bu sefer sen öldün.
Efe, koyun koyun. Ne korkaksın be. Gel lan buraya koyun oğlu koyun.
Ben öldürdüm onu.
Neye geberdi bile.
Ya buraya.
Sen bana ne vuruyorsun?
Orman bayrağı.
Vurma bana, tamam yeter.
<laughs> Tamam tamam. Kafanı sıkın mı?
Sıkma. Sıkma.
Sıkmadım, sıkmadım.
Ben tarlayı tarla yapacağım.
Korkak.
Efe. Ben tarlayı yapıyorum.
Ben çubuğuyla olarak çıkarayım mı?
Efe, suyumuz yok bizim. <laughs> Yaratıcı.
Ben su alıp geleyim.
Neyse, videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Yine çok çılgın video olmuştu. Hepinize görüşürüz diyorum. Bay bay.
Bir daha mı çıkacağız?